Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 66 zümrütün anime ne alaka, ne oluyor? Lumi ruhu çalınacak mı? Ne bileyim ben, ne bileyim, dur sakin sakin <laughs> dur dur. Arkadaşlar durun dur. Yeni sezon tamam. Kalıcıyı yok et tamam. Küçük bakısı müthiş al. Bundan da bir şey çıkmıyor ya. Öylesine aldım. Aynen 3. 2 de parladı. 3 elmas da iyi bir şey bu arada arkadaşlar. Colt kostümü. Bu ne? Bende köpek balığı var. Onun da değil. Rak yıldızı. Neyse. Şimdi bu ne hiper diyor? Yakan savaşma mı? Bonnie. Bonnie veriyor mu yoksa bu? Bonnie kostümü veriyor da. Arkadaşlar ben uzun zamandır oynamıyordum. Basketbol savaşı falan diyor. Hiçbirini bilmiyorum şu an. Ama yapacağım. Bir şekilde. Evet. Gireceğim buna. İnşallah Bonnie veriyordur arkadaşlar. Kostüm. Bonnie olmadığı için kostüm veremez bana. İnşallah Bonnie verir ya. Boşuna oynamak istemiyorum çünkü. Basketbol nasıl oynanıyor bunu bilmiyorum ben. Ha, bu nasıl bir şey? Byron beni zehirledi, dur ben bilmiyorum dur. Basket mi atacağım oraya? Attım. Atamadım. Çok eğlenceli bu arada arkadaşlar. Hoşuma gitti zaman ben bunu anladım. Buna uygun karakter bulmaya çalışırım. Bu Crow uygun gibi diyeceğim de ben ilk defa oynuyorum kardeşim, bana izin verin be. Kit ver bakayım bir atayım. Allah. Abi top neden bende? At. Bitsin, atacaksan at da bitsin şu. Arkadaşlar kaç kaybetme hakkımız var bunda? Ona da bakmadım ki ben, kaybetme hakkı da oluyor şimdi bunlarda. Kit ben seni koruyayım ya. Ben burada bir şey atamam, bir şey yapamam. Arkadaşlar ben bunu kaybederim kesin. Ben güvenmiyorum. Şunları Byron'u bir yavaşlatayım ben. Sonra Frank'ten şu topu alıp ileriye atıyorum. Arkadaşlar bu ne kadar zor. Arkadaşlar bayağı zor. Surge level atladı. Ya da atlayamadı. Hadi, hadi, hadi. Yes. Evet arkadaşlar müthiş ve yes ve yes. Dur seni yavaşlatayım. Sonra şuraya bir ulti basayım. Yes arkadaşlar dur dur dur. Hayır dur. Surge sakın atma. Dur ben bir tane attık. Şu an savunacağım. Çünkü bu tarz oyunlarda böyle oluyor. Sakın atma. Atma dur ben kaçıyorum. Dikkatini dağıtın, dikkatini dağıtın, dikkatini dağıtın. Hayır. Frank hadi savun.
Arkadaşlar dikkatlerini dağıtıp yani atmalarına izin vermemek asıl amacım şu an. Ultisiyle atıyor bir de ya. Nasıl deli bir şeysin sen. Atamadım ama atmadı. Arkadaşlar atmadı. Ama atmadı o da. Bu bizden başlıyordur. Ben şunların üstlerine doğru bir atlayayım da hepiniz görün. Ben şarjım falan da varmış. Benim bas bas her şeyi bas. Bas bir de ulti. Ulti basamadım. Ben şarjım. Hayır. Sakın atma. Olmaz. Olmaz şu an olmaz. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Ben izin vermiyorum. Hayır. Kaybettik mi biz şu an? Dur. Dur. Biz kaybettik ya. Hayır. Dur ki kazanıyorlar. Arkadaşlar durun. Ben bu oyun modunu şimdi böyle bu tarz bir şey olduğunu bilmiyordum. Aa, sonsuz canımız var. Tamam. Mortis yok. Ve Mortis önlerinin topluluk ücretsiz ödüller kazan. Mortis'in profilini gösteren oyuncu simgesini dahil ayrıca Mortis ücretsiz. Ne diyorsun sen ya kardeşim? Tövbe estağfurullah. Mortis'in öyle bir simge mi var arkadaşlar? Var mı? Cidden varsa bir bakayım istiyorum ben aslında. Ciddi misin? Ya bu Nita'nın şeyi ayısını. Arkadaşlar Mortis'in bakıyorum. Mortis'in kafasını gösterdiği bir şey yok burada. Bence bu yalan arkadaşlar. Neyse ben şimdi buna göre bir savaşçı seçeyim o zaman. Şimdi basketbol oyununa bakılırsa Edgar olabilir. Hı? Ne diyorsunuz? Edgar olur mu? Edgar, Edgar. Edgar'ın ulti falan işe yarar bence arkadaşlar. Edgar'la deneyeceğim. Hiç bilmiyordum hemen böyle bir şey olduğunu. Hem ultimiz de var. İleri atıp ulti basarak kurtulabiliriz ya da hepsini şak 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 vurarak geçebiliriz. Şu an bizde Edgar olduğu için çok şanslılar. O Edgar'ın bir de ben olduğum için daha da şanslılar. Bak şu an ne yapacağım? Bakın dikkatlerini dağıtıyorum. Feng'e verdim. Feng al. Feng al. Feng. Ben de. Feng top ben de attım. Attım. Vallahi attım. Vallahi atamadım ya. Hayır. Hepinizi öldürecektim ya. Arkadaşlar durun. Ben yapabilirim. Bir tane atacağım. Devamında full savunacağım. Öyle bir şey olabilirse ya. Hayır atma ya. Atma vallahi atma. Ben aldım bunu. Aldım bunu. Aldım bunu. Aldım.
Of ya, ne yapıyorsun be Frank be. Arkadaşlar bilmiyorum ya. Güzel karakteri anlayamadım. Vallahi bu mod için. Sadece öylesine oynayacağım. Dur dur Frank al, Frank al, Frank. Frank al, atlıyorum yanına. Savunacağım, al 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 al. Arkadaşlar. Tamam. Bir puan aldık mı? Aldık. Şimdi atmalarına izin vermeyeceğim. Şimdiki amacım da bu olacak. Yani biraz atarsam fark atmak da önemli olabilir. Hepsi ölüyken mi? Ver, at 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 at. Hayır. Sakın. Sakın atmasın. Arkadaşlar çabuk. Hayır Nita, hadi Nita yap. Nita. Nita korkutuyorsun beni. Nita. Dur, Edgar. Edgar'la iyi oluyor. Dur, ben neden öyle bir şey yaptım ki şu an? Başarı gitti. Frank ver, Nita'ya versene Frank. Ne yapıyorsun? Dur, atamamaları da iyi. Süreyi bitirelim arkadaşlar. Süre bitince zaten şey olacak. Ortada mayın var. Ortada mayın var ya. Mayın olur da ortada mı olur? Arkadaşlar mayın ortaya attı. Tamam. Ver ver. Frank vallahi yap, yuttuk biz. Hapı yuttuk. Ya berabere kalınacak ya da kazanılacak. Ben kazanmayı seçiyorum. Tamam mı? Hadi şununla ne yaptım ben? Ne yaptım? Geriye kaç, hayır. Nita izin verme ona. Çok gergin bir oyun bu, ne ya? Vallahi arkadaşlar çok gerildim. Hadi. Yap hadi. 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 Hayır. Hayır. Bitti. Uzak. Arkadaşlar ben bu oyunu sevmedim. Hiç hoşuma gitmedi ama son bir de Colt'la deneyeceğim. Eğer bu eli kazanırsam yapmaya devam edeceğim. Ama kendime hiç güvenmiyorum. Köpek balığı Colt'u aldım. Hadi bakalım. İnşallah geçebiliriz arkadaşlar bu sefer. Basketbol. Savaş topu vardı. Bir de basketbol mu geldi şimdi? Başka modlar da varmış. Değişik. Değişik geldi yani. Sizi hemen alalım bir. Oo, Colt'lu olabilir bu iş. Colt'lu. Ama çekme Frank. Burada herkes Frank aldığına göre Frank iyi oluyor. Bir de Frank deneyeceğim birazdan. Bak ultimi kullanmak istemiyorum, tamam mı? Bana ultiyi zorlatmayın. İlla ulti mi kullanacağız? Galiba şuradaki arkadaş bizim kaleye atmaya çalışıyor. Mortis, bizim Mortis.
Mortis niye öyle bir şey yapıyorsun? Kaleleri karıştırdıysan yani büyük sıkıntı var. Dur ben tek ulti dolduracağım ve ben şarj altı ulti basacağım arkadaşlar. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Ben geldim. Merhaba merhaba selam dostum dostum. Arkadaşlar ama bu çok zor bir mod. Hadi gidin hadi. Ben mod, ay mod istiyorum. Ay mod işte doğrusu zaten. Şöyle artık hiper şarj falan bastım, kafayı yedim. Çıldırdım. Hadi Miko. Miko diyorum artık. Kafayı karıştırdım, oyuncuları karıştırdım arkadaşlar. Gene kaybettik. Gene kaybedeceğiz. Gene. Bir de Edgar deneyeceğim. Ay Edgar denedik. Frank deneyeceğim. Neden bu kadar zor bir mod? Uzatmalar bir dakika. Uzatmaları bekleteceğim. Ya da direkt atacağım yani. Başka seçenek mi var ki? Frank ya arkadaşlar. Mortis ne yapıyorsun? Mortis. Mortis ne biçim bir oyuncusun? Topu da almıyor bak. Mortis. Bak Mortis al ya vallahi al. Kazanın harbiden. Mortis yüzünden kaybediyoruz arkadaşlar. Yaptığını gördünüz mü ya? Miko'ya vurmuyor. Al. Kaybettik. Kaybettik, daha dönmez buradan. Öylesine oynayacağım ya. Vallahi Mortis ne yapıyorsun oğlum? Gelme sen de be. Gelmeyin. İkide bir şeyler yapıyorsunuz. Git. Ah, at da kazan. Bitir şunu. Frank alıyor. Herkes Frank alıyor. Bu Mortis abi. Bir şey alsınlar buna ya. Harbiden böyle oyuncular olmamalı ya maçlarda. Yaptığını gördünüz mü? İzin verdi gelsin diye. Bıraktı gitti. Hadi arkadaşlar hadi. Herkes Frank alıyor. Ben de bir alayım bakayım. Nesi varmış bu Frank'in? Neden alıyorlar? Yine Frank almış rakipteki. Ben daha iyi Frank. Onunki de şey pusum ya. Of. Bu pastaki kesin o daha iyi değil mi? Arkadaşlar. Ya bu ne biçim bir karaktersin? Neden burada Frank alıyormuş ki? Aa gitti. Gitmemişim hadi. Canım bitti ki benim ben. Gittim bile şu an. O, don, don, don. Öldü. Tamam en azından birini öldürebildik. Bunun canı dolmayacak mı şimdi hiç? Bak hiçbir şey olmadan biraz canımı doldurmaya çalışacağım. Sen görünmez de mi olabiliyorsun be? Bu yeni karakter de değişik bir şey. Harbiden adamın ismine bak.
Ultim basmamıştım inşallah. Hiper şarj yaptım. Hiper şarj ulti işe yarıyor. Frank de gayet yarıyor hem de. Al bakalım. Ne oldu? Frank güzel işe yarıyor. Arkadaşlar ama öncelikle bir Frank'i yemeliyiz rakipteki. Biz kaybettik bile. Ama aa bak bizim takıma da ikide bir Mortis geliyor. Bu Mortisler de çok kötü oynuyor burada. Al. Frank git. Al. Siz de gidin. Oğlum ulti başa gitti benim. Kal bana neden vuruyorsun? Mortis. Ha dur şöyle. Aa benim aksesuar o işe yarıyor. Ay, doğru. Ben neden yapmıyorum öyle? Al Mortis al. Dur ben yöntemi buldum. Benim aksesuarım onlara yarıyordu. Tek attı adam. Dur. Eşit olduk. Dur eğer bana şey yaparsa yap bakayım. Hop. Hasar almadım ki ondan. Benim aksesuarım var. Dur dur Mortis'im verme. Mortis'ini atla Mortis. Ne kadar değişik oyunlar var. Al al görüyorum ki ben seni. Sen böyle mi görünmez oluyorsun? Sen yani canın gözüküyor. Gölgen gözüküyor. Değil mi arkadaşlar? Kaybettik bile. Hadi bakalım. Hayır, hayır olsun. Hop attım. Sadece attım. Bir şey de yaramadı. Ben modu sevmedim ki. Bunu kazanmak için oynadım. Evet arkadaşlar bu video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.